Arkadaşlar herkese hayırlı bir gün diliyorum. Bugün günlerden çarşamba. Hava rüzgarlı. Yeni açtı. Bulutluydu. Kuşlar havada uçuruyoruz. Dün değil evvelsi günü bir yavru kaçırdık. Sabine sazdı. Markamız da vardı ama arayan soran olmadı. Kuş gitti. Bir tane de kuşumuz kaza geçirdi. O da o da gitti. Öldü maalesef. Yani gördüğünüz gibi ağaçlık bölge burası. Sıkıntılı yani. Hani her an ağaç bir yere vurabiliyor. Kedi çıkabiliyor. Gel. Bak. Yavruyu kendimiz besliyoruz. Büyütüyoruz. Diğerlerine de en az o kadar bakıyorduk ama maalesef işte kaçan kaçıyor. Şu sinekli sabuni bayağı bir alıştırdık. O da <gasps> kaçmıştı, geri geldi. O da onun kardeşiydi zaten ama o gitti. O gitti, gelmedi. Sarıyı alıştırıyoruz. Uçurmaya devam arkadaşlar. Giden gidiyor. Kuşçuluk da böyle. Maalesef. Diğerleri hepsi tak diye uçuyor. Bu sarıyı bir türlü uçuma sokamadık. Yani kaldırıyoruz ama Arkadaş, sanki çok fazla rüzgar var. Uçamasa bunlar uçamaz ya. Ben anlamıyorum bu kuş ya. Bana böyle uçmayan kuş gelmiyor ama işte böyle binde bir denk geliyor işte. Çikolata baskam da bayağı bir uçuma girdi. Evet. Evet. Tek bir tane mavi baskamız kaldı. Ha, yavrular da var. Evet. İki tane yavru var. Yine üçledik yani. Ama ölen baskamız çok güzel bir baskaydı. Kuşçuluk böyle arkadaşlar. Kuşların başına, uçan kuşun her, başına her şey geliyor. Daha doğrusu canlının yani. Canlının başına kuzu misali her şey geliyor. Evet. Şu paçalı Konya bangosu diyorlar ona. Ondan kaç tane vardı? Beş tane vardı. Kaldı. Bu da diğeri beyaz olan kardeşi. Kaldı iki tane. Maalesef. Evet. Gel. Evet. Şimdi uçtu mu yine bir yere konmanın peşinde yani. Yani biliyorsunuz ben öyle kuş kovalamıyorum yani. Benim kuşlarım çok uçucu olduğu için kendi kendine uçuyorlar ama işte böyle bir dengesiz çıkıyor.
Yapacak bir şey yok. Onu da sürüye katmaya çalışıyoruz. Evet. Yavruları alıştırıyoruz. Evet, kuşlar aşağıda toprak yiyorlar. Kuşlarda uçmada sıkıntı yok. Kaldır istediğiniz gibi uçsun. Önceden bir iki kuşum vardı. Şu dama konuyorlardı. Konanlar zaten başına iş geldi. O yüzden daha konan falan kalmadı. Kuşlar bayağı bir yenilendi. Eski kuşlarım kalmadı. Maalesef. Evet, kuşlar biraz gezsin bakalım. Açtık. Kümesi açık görünce tak iniyorlar zaten. Kuşlar. Alın bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşlarım böyle, yorumlarınızı bekliyorum. Yavruları alıştırmaya devam. Evet, sarı da sağa sola gidiyor. Uçuma sokacağız onu mecbur. Mavi baskıları da sokacağız. İki tane mavi baskı var. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek dileğiyle.